Anam kuzineye patates atardı. Dışarısı tipiydi, borandı, kardı. Odun kömür nereden gelir hiç bilmezdik. Oda sıcaktı, yatacak yer de vardı. Güzel güzel yaşardık. Çeçil lavaş, tereyağı ne de güzel uyardı. Bir de kuymağı olaydı. Aşık eneke, tombul teneke. Girerdik tozlu mereye, ne de hoş oynardık. Çıkardık dışarı, botlarımız karla dolardı. Ayaz olur, parmaklarımız donardı. Biraz ısınır diye ağzımıza sokardık. Ne üstte ne de başta vardı. Sanki daha mutlu yaşardık. Tipi eserdi, savururdu. Bütün mahalleyi sanki yoğururdu. Pencereden sabırla çıkacak resmi beklerdik. Yağan da kar, qalaq dağ, samanlık saray olurdu. Velhasılı güzel günlerdi.
Derim ki vay Sarıkamış.